Evet. Anaç tavuklarda mama çok önemlidir. Yapacağınız mamayı vitamin, probiyotik ve amino asitlerle karıştırarak vermeniz her zaman için avantajdır. Verdiğiniz mamayı biraz nemli verirseniz hayvan farklı bir yem olduğundan dolayı çok daha keyifli olarak yer. Üretimde kullandığımız Silver Arakuanalar, gümüş boyun Arakuana, mavi yumurtacılarımız. Evet. Evet. Hayvanlara haftada bir değişik yem vermek. Mamayı neyde yaptığın çok önemli değildir. Toz yemden ve probiyotik vitamin ağırlıklı yaparsan her zaman için avantaj olur. Bunun içine tabii kırık mısır da koyabilirsin. Hayvanlara haftada bir, 15'te bir farklı yemler vermek her zaman için avantajdır. Hayvan rahatsızlanmış olsa bile farklı yem olduğu için gaga vuracağından dolayı kendini daha iyi hisseder ve formunu toplar.